Bakın okuyun Fatır suresinin Fatır suresinin onuncu ayetini okuyun. Buyuruyor ki Yüce Allah orada Estağfirullah. Men kâne yuridül izzete. Kim bir izzet, onur, şeref, haysiyet arıyorsa felillahil izzetu cemi'a. İzzet, onur ve şeref bütünüyle Allah'ın katındadır. İleyhi, sadece Allah'a yas'adul kelimut tayyibu, en kıymetli cümleler Allah'a yükselir. Sadece Allah'a yükselir bu kelimeler. Fakat vel amelus salihu yerfa'uhu. Salih amellerdir o kelimeleri Allah'a yükseltecek olan şeyler. Salih ameli olmayan adamın sözü birkaç metre yukarıda buharlaşır gider. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'ini anlamadan okursak, dualarımızın niye kabul edilmediğini sorgulamaktan da uzak durmak durumunda oluruz. Anlamak, anlamak ve yine anlamak bizim Kur'an'la diyalogumuzun esasını oluşturmak durumundadır.